Şimdi penetrant muayenesini bir tanımlayalım. Ee, bakalım hangi standarda göre yapılıyormuş, nasıl yapılması gerekiyormuş. Penetrant muayenesi yüzeye açık kusurların tespiti için görsel muayene hariç diğer tahribatsız muayene metotlarına kıyasla ucuz ve basit bir yöntemdir. Penetrant muayenesinin prensibi, penetrant maddesinin kullanılan geliştirici üzerinde oluşturduğu güçlü kontrast etkisiyle çok küçük hataların büyümüş ve kolay ayırt edilebilir görüntüler oluşturmasına dayanır. Ancak belirtinin büyüklüğü ile şekli hatanın gerçek büyüklüğü ve şekliyle orantılı olmak durumunda değildir. Avrupa normları üç bin dört yüz elli iki bir standardında belirtildiği gibi muayenenin yapılışı ön temizlik ile başlar. Yüzey pas, yağ, çapak ve testi engelleyecek her türlü kirden arındırılır. Olası hata oluşma zamanına göre yüzeydeki kaplama ve benzeri temizlenmelidir. Arkadaşlar bizim penetrant muayenemizde e, görsel muayene hariç yüzey hatalarını tespit edebilmek için en ucuz ve basit yöntemimiz penetrant muayenesi ve çok basit temellere dayanıyor. Birazdan size bu temelleri, e, muayenenin yapılma aşamalarını açıklayacağım. Yalnız kesinlikle ve kesinlikle bir sıvı penetrant muayenesi yapacaksanız Avrupa normlarından üç bin dört yüz elli iki bir nolu standardın elinizin altında olması lazım ki bu standarda göre muayene yapabilirsiniz. Bir de eğitim devam ettikçe arkadaşlar size bu standart numaralarınızı kaydetmenizi, bir yere not almanızı öneririm. Çünkü bunlar sizin tahribatsız muayene uzmanlığı, kalite kontrolcülük, her ne yaparsanız yapın tahribatsız muayene yöntemlerini kullanırken kesinlikle ve kesinlikle elinizin altında olması gereken dokümanlar. Yetersiz yüzey temizliği muayenenin sağlıklı sonuç vermesini engelleyecektir. Şimdi ta-, penetrant muayenesini nasıl yapıyor, yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle. Diyelim ki benim şöyle bir parçam var. Tamam. Bakın şurada e, görüldüğü üzere şöyle bir çatlak var. Çok yakından bakıyoruz. Şurada bir yüzey porositesi var. Şurada da yüzeye çok az açılmış bir çatlak var. Yani içeride, çatlağın çoğu içeride, yüzeye çok az açık. Şu yüzeye çok fazla açık. Şurada da bir porosite. Yandan bakıyorum ben bu malzemeye şu an. Bu nasıl penetrant muayenesi yapacağım ama e, şu an bu kusurların, hataların olduğundan falan haberdar değilim. E, ama biliniyor ki bu parça böyle. Şu hatayı tespit edeceğiz. Onu nasıl yapacağımıza bakacağız. Öncelikle şimdi bu hatalar şu yüzeyde olduğu için ben şu yüzeyi muayene etmem gerekiyor. Şu yüzeyi muayene etmeden önce benim yüzeyi iyice temizlemem lazım arkadaşlar. Yağ, kir, çapak hiçbir şekilde hiçbir kirlilik olmaması lazım. Bakın eğer burada bir kirlilik ya da istenmeyen bir şey olursa penetrant buraya etki eder. Yapışır ve siz hatayı yanlış yorumlarsınız. Sonra tahribatsız muayene sonuç raporu yanlış yazılmış olur. Öncelikle ön temizlik yapıyorum. Sonrasında bir penetrant uygulama yapıyorum. Bu nedir arkadaşlar? Şöyle bir sıvı. Genellikle kırmızı renkte olur. Örneklerde o yüzden kırmızı renk kullanılır. Bunun üzerine bir penetrant uyguluyorum. Ne demek? Sıvıyı spreyle veya dökerek veya bu parçayı o sıvıya daldırarak yüzeyi bu sıvıyla kaplıyorum. Ne oluyor?
Şimdi bu penetrant sıvısının en önemli özelliği e, kapiler etkisi çok yüksek. Yani ne demek bu? Bu penetrant sıvısı çok dar alanlara bile girebiliyor arkadaşlar. Şöyle daracık alanlara bile girebiliyor. Tabii siz şimdi burada büyük geniş görüyorsunuz ama bu parça mikroskopta defalarca büyütülmüş bir hata. Daracık alanlara bile bu sıvı molekülleri girebiliyor. Katıya hemen yapışıyor ve aşağı doğru emiyor. Şimdi parça penetrantı emdi. Tamam. Sonrasında şu yüzeyi sıyırıyorum arkadaşlar. Bakın yüzeyi tekrar temizliyorum. Yani penetrantı yüzeyden temizliyorum, penetrant sıvısını. Sadece hatanın içinde penetrant sıvısı kalıyor. Buna ara temizlik aşaması diyoruz. Bu üçüncü aşamamız. Sonrasında developer uyguluyorum. Arkadaşlar developer geliştirici demek bildiğiniz üzere. Geliştirici yüzeye uyguluyorum. Bu geliştirici ne yapıyor biliyor musunuz? Bu malzemenin çatlaklarının emdiği penetrantı yukarı çıkarıyor. Tekrar çekiyor onu kendi içine doğru. Penetrantı uyguluyorum. Bakın o çatlakların ve porositelerin hizasından penetrant çıkıyor. Ha ne diyorsunuz? Evet, şu sıvı birikiminin penetrantın çıktığı yerden aşağıya doğru bir hata var diyorsunuz. Ve ne olmuş oluyor? Böylece yüzeye açık hataları tespit etmiş oluyorsunuz. Penetrantın ana prensibi bu arkadaşlar. Temizlik aşamasından sonra girişim yapacak penetrant sıvısı yüzeye uygulanır. Penetrant malzemesi kullanılacak geliştirici ile güçlü bir görsel kontrast oluşturmalıdır. Penetrasyon sıvısı yüzeyde bekleme süresi yüzey ve ortam sıcaklığına göre beş ile altmış dakika aralığında olabilir. Penetrant sıvısının yüzey uygulaması sprey ile yapılabilir. Bakın burada bir boru kaynağı var. Bu boru şu bölgeden kaynaklanmış. Burada N D T uzmanımız ne yapıyor? Geliyor penetrant sıvısını sıkıyor. Şimdi önce yüzeyi temizlemiş güzelce şu kaynak yüzeyini. Sonra penetrant sıvısını sıkıyor. Gördüğünüz gibi bu da kırmızı. Penetrant sıvıları genelde kırmızıdır. Göze bassın. O bölge iyice görülsün diye. Ee, biliyorsunuz insan kırmızıyı daha çabuk algılar diğer renklere göre. Kırmızının böyle bir özelliği var. Ee, kırmızı penetrant sıvımızı sıkıyoruz. Şöyle spreyle uygulayabilirsiniz. Bakın spreyin sıkıldığı bölgeler belli değil mi? Belli. İşte böyle bir kontrast oluşturması lazım. Spreyin sıkıldığı bölgenin belli olması lazım. Bunun için de tabii ki önceden iyice temizlenmiş olması lazım. Şu sıvının da iyice sıkılmış olması lazım. Muayene edilecek tüm yüzeye kesinlikle bu penetrant sıvısının sıkılması gerekiyor arkadaşlar. Yoksa bir yerde hata vardır, göremezsiniz. Sonrasında büyük facialara yol açabilir bu durum. Penetrant sıvısının yüzeye uygulanması küçük parçalarda pamuk veya fırça ile yapılabilir. Bekleme süresi sonrasında muayene yüzeyindeki penetrantın fazlası uygulanan penetrant testinin tipine göre belirlenen ara temizlik maddesi ile temizlenir. Genellikle ara temizleyici olarak pürüzlü kaynak yüzeylerinde su, düzgün yüzeylerde ise çözücü ile nemlendirilmiş bez kullanılır. Bakın penetrantı uyguladık. Ara temizlik yapacağız değil mi? Niye? Çünkü çatlaklar penetrantı emdi ama hepsini emecek hali yok. Yüzeyde hala penetrant kaldı. Bunu temizlememiz lazım.
Neye göre temizleyeceğiz bunu? Temizlerken neyle temizleyeceğiz? Hangi penetrantı kullandıysanız ona göre temizliği seçeceğiz. Pürüzlü ve kaynak yüzeylerinde su kullanıyoruz arkadaşlar. Kaynak üstüne penetrant uyguladıysak veya yüzey pürüzlüyse, ki kaynak yüzeyleri genelde pürüzlüdür. Aslında kaynak yüzeyleri de pürüzlüğe girer. Su kullanıyoruz. Düzgün yüzeylerde ise çözücü ile nemlendirilmiş bez kullanıyoruz. Bakın çözücüye batırılmış falan değil. Bu solüsyon, örneğin bu tiner olabilir, başka bir şey olur. Bunlar genel çözücülerdir biliyorsunuz. Yağ ve benzeri molekül yapısına sıvılara sahip sıvıları çözmek için genel çözücülerdir. Alkol esaslı malzemeler, maddeler. Çözücü ile nemlendirilmiş bez kullanılıyor. Çözücü ile nemlendirilmiş, çözücüye batırılmış falan değil. Demin dediğim gibi eğer çözücüye batırılmış bezi oraya koyarsanız çözücü e, direkt e, içeride kalmış penetrantı da çeker. Yani sadece yüzeydekini değil. Halbuki içeride kalmış penetrantı e, developer'ın çekmesi lazım. Çözücünün değil. Ara temizliği yapılmış yüzey geliştirme özellikle ve penetrantla görsel kontrast oluşturan bir emici madde ile kapanır. Şimdi ara temizliği yaptık. Yüzeyde penetrant gitti. Kalan penetrant zaten çatlakların içinde. Bu çatlakların içinde penetrantı yüzeye çıkaracağız. Nasıl yapacağız? Geliştirici sıvı koyacağız. Bu madde genellikle bir sıvı içinde süspansiyon halinde sprey olarak uygulanır. Penetrantın süreksizlikler içinde kalan kısmı yüzeydeki geliştirici tarafından emilerek yüzeye çıkar ve süreksizlikten daha büyük boyutlarda bir belirti oluşur arkadaşlar. Evet, şu aşamadayız. Bu aşamaları daha önce anlatmıştım size. Şimdi bu aşamayı yaptık. Geliştirme süresi sonunda muayeneyi yüzeyi en düşük üç yüz elli lüks ışık şiddetinde incelenir. Bakın görsel muayenede bir şey anlatmıştım. En düşük üç yüz elli lüks olması lazım ışığın demiştim. Ama beş yüz ile bin arası önerilir demiştim. Şimdi siz e, şu aşamada şurada penetrant muayenesini tamamlamak için ne yapmanız lazım? Yüzeye gözle bakmanız lazım değil mi? E bu da nedir? Bir tevi görsel muayenedir. Hiçbir şeyi öyle sınırlı ve kalıplı bir şekilde düşünmemek lazım arkadaşlar. Her şey birbiriyle bağlantılı. Bütün bu her alanda geçerli. Yani sadece tahribatısz muayene değil, bütün mühendisliklerde, bütün bilimlerde her şey kesinlikle birbiriyle bağlantılıdır. Ve sizin iş yapabilme gücünüzü bunları yorumlayabilme gücünüz aslında belirler. Şimdi bu sıvı penetrant buraya çıktığına göre, artık diyelim ki çıktı. Ben buna bakacağım değil mi? Şunu, şunu görmem lazım. Bu nedir? Bir nevi görsel muayenedir. E o zaman buradaki ışık şiddetinin de görsel muayenedeki ışık şiddeti neyse onun olması lazım. Çok çeşitli kombinasyonlarda amaca uygun penetrant muayeneleri de uygulanabilir. Bunlardan biri de ultraviyole yani U V ışık ile yapılan penetrant muayenesidir. Gözle görülmeyen ultraviyole ışınımın ışık spektrumu içinde gözle görülebilir hale çevrilmesiyle ilave bir kontrast sağlanır. Bunun sonucunda flor ışıma yapan yerler çevreye göre daha aydınlık olarak parıldar ve gerçekte olduğundan daha büyük görünür. Penetrant muayenesi sonucunun başarılı olması pek çok etkene bağlıdır arkadaşlar.
Penetrant muayenesi yüksek duyarlılıkta olsa bile muayene sistemlerinin ve buna, bunların kullanım şeklinin uygunluk olması şarttır. Bu tür penetrant sistemlerinde kesitten geçen ultraviyole ışık enerjisi en az on watt bölü metrekare olduğu sistemlerde görünür ışık şiddeti en fazla yirmi lüks olmalıdır. Ha, siz eğer penetrantın üstüne normal standart güneş gibi mesela ortamdaki floresan gibi bir aydınlatma kaynağı yerine ultraviyole ışık kaynağı kullanıyorsanız ek olarak görünür ışık yirmi lüksten fazla olmayacak. O ultraviyole ışığı ve sizin görmenizi bozar çünkü. Bunları da kesinlikle not almanız lazım arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle not almanız gerekiyor. Şimdi ultraviyole ışık kullanacaksanız en az on watt bölü metrekare. Yani metrekareye on watt gücünde bir e, elekt-, e, foton çarpışması olması lazım. E, bunu yapıyorsanız yirmi lüksten fazla da görünür ışık kullanmayacaksınız. E, burada gördüğünüz gibi. Burada bir çok derin bir kazan içine sıvı penetrant muayenesi uygulanmış. Gördüğünüz gibi bu sıvı penetrantı her şeye, yüzey hatası yapabileceğiniz her şeye uygulayabiliyorsunuz. Şu merdiven, buradan bildiğiniz insan geçiyor ve bu çok büyük çapta bir boru. Bunun içine de uygulayabilirsiniz. Kaynaklı test numunelerinde Avrupa normları üç bin dört yüz elli ikiye bire uygun olarak yapılan örnek muayenede penetrasyonla muayenede en çok tercih edilen yöntem tip iki metot C muayene yöntemi uygulanmıştır. Arkadaşlar penetrasyonla e, muayenenin bu standardı açıp baktığınızda kesinlikle bu standartları edinin. Bu standartları açıp baktığınızda orada tip iki metot C yani muayene tipleri ve muayene metotları ayrı ayrı açıklanıyor. En çok tip iki metot C uygulanıyor. Özellikle parça muayenesinde. Demin gösterdiğim gibi böyle çok büyük yüksek boru falan değil. Bulk parça, örneğin bir otomotiv parçası, uçak parçası üretiyorsanız genellikle tip iki metot C öneriliyor ve en fazla kullanılan da bu. Ben de sizin eğer parça muayenesi yapıyorsanız bunu kullanmanızı öneririm. Muayenede kullanılan girişim sıvısı kaynaklı bölgeye uygulanır ve on beş dakika beklenir. Şimdi kaynak muayenesi yapıyoruz. Daha sonra parça temizleme amaçlı olarak spreyle nemlendirilmiş pamuklu bir bezle silinerek artık penetran sıvısından ayrılır. Bu da yine kaynaklı test için. Önceki gösterdiklerim kaynak bölgeleri için değildi. Normal standart parça yüzeyiydi. Ama kaynak yüzeyi kontrol ediyorsanız bu slaytta gösterdiğime göre yapmanız lazım. Bunları birbirinden ayırmak lazım. Penetrant her zaman kaynak için değil, her türlü parça için kullanılır. Şimdiye kadarki anlattığım kısım normal parça yüzeyi içindi. Bu sunumda şu slaytta anlattığım ise kaynaklı yüzeyin standardı ve metot yöntemi arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Yüzeye açık malzeme ve kaynak kusurlarına sızan penetrant sıvısının tespiti için sıkılan geliştirici sprey sonrasında incelemeler yapılarak kusurlar saptanır. Aynı kaynakta da normal yüzeye yapılan muayene gibi muayene yapıyoruz. Yalnız şuradaki e, uygulama yöntemi ve bekleme süresi biraz daha farklı.
Muayene sonrasında N D T uzmanı tarafından test raporu doldurulur. Arkadaşlar, e, penetrant test raporunuzu şuradaki gö- gösterilen numaralara göre onay veya red şeklinde firma adınızı buraya yazarak, burası bu örnek bir test raporu, bunu alıp kullanabilirsiniz. E, önemli değil. E, kendiniz de böyle bir e, kaynak, e, özür dilerim, penetrant e, numune raporu e, oluşturabilirsiniz. Kesinlikle ve kesinlikle hangi parçaya ne kadar muayene yapmışsak yapalım, muayeneyi yapmanın hemen sonrasında penetrant muayene formunu, test raporunu kesinlikle e, uzman tarafından doldurulması gerekiyor. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar.